Olsun. İ'lem eyyühel-aziz, Sath-ı âlemde kurulan şu sergi ilahide teşhir edilen tezyinata, kemalata, güzel manzaralara ve rububiyetin haşmetiyle uluhiyetin azametine bir müşahid, bir mütenezzih, bir mütehayyir, bir mütefekkir lazımdır ki o güzellikleri görsün, o manzaralar arasında tenezzüh etsin, o harika nakışlara, zinetlere tefekkür ile hayran olsun. Sonra o sergiden Sani'nin celaline, Malik'inin iktidar ve kemalatına intikal ile onun azametine secde-i hayret etsin. Bu vazifeyi ifa edecek Abdurrahman'dır. Çünkü Abdurrahman gerçi cahil, zulmetli bir şeydir ama öyle bir istidadı vardır ki aleme bir enmuzec ve bir numune olmaya liyakatı vardır. Hem o Abdurrahman'da öyle bir emanet vediye bırakılmıştır ki onun ile gizli defineyi bulur, açar. Hem o Abdurrahman'daki kuvvetler tahdid edilmeyerek mutlak bırakılmıştır. Buna binaen külli bir nevi şuur sahibi olur ki Sultan-ı Ezel'in azamet ve haşmetinin şaşasını idrak ediyor. Evet, maşukun hüsnü, aşıkın nazarını istizab ettiği gibi Nakkaş Ezeli'nin rububiyeti de insanın nazarını iktiza eder ki hayret ve tefekkür ile takdir ve tahsinlerde bulunsun. Evet, gül ve çiçeklerin yüzlerini güzelleştiren zat, nasıl o güzel yüzlere arılardan, bülbüllerden istihsam ettiği aşıkları icat etmişsin ve güzellerin güzel yüzlerinde güzelliği yaratan, elbette o güzelliğe müştakları da yaratır. Kezalik bu alemi sıfat